Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayalım. Merhaba yazdı. Neyse şuradan merhaba yazalım. Şöyle hesaplaşma açalım. Böyle hesaplaşmada güzel bir oyuncu. Bunu da ben güzel oynuyorum. Hazır. Evet. Soygun istiyor. Açalım. Evet. Bomba kalmıyor. Evet. Tamam. Soygun diyor bakalım. Bo var. El Primo. El Primo çok güzel oynuyor. Oradan bildiğim için El Primo seçtim. Evet. Bizde Edgar, Kaptan Köpek, Ruf var yani. Hop bakın şurada biri var. Vır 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 vır. Ultimi kasmayacağım. <laughs> Ancak rüyasında. Şöyle şöyle vurayım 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 vurayım. Ah. Şomuz ultisini üstüme kullandı. Kalede kullanmadığı bir şansı var. Idı. Idı. Vardı. Gel lan. Hop öldürdüm. Şu anda kaledeyim ben. Dur gideyim bunların kalesine gel. Gel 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 gel. Arkadaş vuruyoruz. Oynayamıyorum, dondum. Ah, dondum be. Muazzaz. Şu anda oynayamıyorum. Vurdum mu alırım? Vurduk mu alırız biz ya. Şöyle jol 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 jol. Komiklik abidesi gibi. Tomik tomik komik yazacağına tomik yazmış yanlışlıkla sanırım arkadaşım. Hop ultiyi kastım. Hoppa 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 hoppa. Sen ultini sabahtan beri boş boşuna üstüme kasıyorsun. Ultimi üstüne kasınca ne oluyor? <gasps> Arkadaşlar kaledeler. Hayır olamaz. Yanmamam lazım. Nerede bu? Bu. Gidin onların kalesine. Bütün golleri ben mi attım? Ben Edgar mı attık ya? Vurdum mu alırız. Kaçıyor bir de. Vur. Oh aldık. Şöyle bana can lazımdı ya. Kadın köpek vur alırız. Alırız bence. Böyle ben kalede durayım. Hop. Bu. Şöyle. Gel lan. Gel lan. Ha, ne oldu? Ha. Ha. Ben hemen gidiyorum kalelerin ultiyi kasacaktım ya. Ultisini kastı üstüne. Ya ben yine kendi kaleme mi kasacağım sanırım. Vur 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 Edgar vur alırsın. Ha, ben gidecektim. Şöyle bir şekilde kalkanı alıyorum. Vurdum mu? Neyse ben hemen gideyim kalelerine, bir şey olmaz diye düşünüyorum. Bir şey olursa çok kötü olur. Şöyle vuruyorum vuruyorum. Ha böyle kızgın işaret.
Hayır. Hesaplaşma açacağım bak. Hesaplaş. Nakat. Nakat güzel. Nakatta Bibi ya da o nasıl oyuncu lazım bize? Nakat. Numara seçelim. Ne olsun ekranda yazıyor kral ya. Ya devam edelim. Evet hadi. Ben bir şey yapayım. Bir şey yazmış. Şimdi hazırım. Yine soygunu önerecek. Aa, hazırıma dokundurdu. Çıktım yoksa? Dokundurmuştur bence. Evet. Ah ah ah. Çok kötü oldu bu. Neyse bir şey olmaz. Bizi oynayan oyuncular değilse oyun alırız. Ultisi de hızlı kendi kendisine de dolmuşken. Yok Colette var ama ya. Colette ne ya? Kaptan köpek, kaptan köpek öleceksin. Kaptan köpek, kaptan köpek öleceksin dedim ben. Ölçüm. Ultim olsun, canım çoğalsın, gideceğim şunun yanına. Şöyle bir şekilde hop geldim ikinizin yanına. Hayır hayır kaybedeceğiz ya. Hayır. Olamaz. Colette gelecek. Ah Colette. Ah Colette. Bitirdin mi bizi Colette? Bitirdin. Geçiyorum. Alırsın ben şey. Ne yapabilirim? Bekliyorum. Hop bak. Bak az kaldı. Az kaldı değiyordu bak. Ama bak doğrusu bu. Az kaldı. Idı ıdı. Şans budur ıdı. Mesela şöyle bir şey. Aa bu tek başına kalmış. Ben hemen vururum ben bunu. Vururum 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 vururum. Evet. Çok güzel. Şu an az önceki taktiğimi kullanıyorum. Ah ama o kullanmıyor. Oo şimdiden gitti bu oyuncu. Ya şu Colette gitse de. Çok güzel olmaz mı? Adı. Adı. Hop atladım ben de şu ultimi kasacağım Colette'in üzerine de. Hop Colette Colette hop Colette. Ah be olmuyor ki böyle de. Şimdi bak. Şimdi beni bir vuruş alacaklar. O kadar canım. Canım çoğalsın. Ah senin de canın o zaman kaptan köpüş. Köpüş. Kaptan kaptan köpek. Rıf rıf rıf. Oh ben kaçıyorum derken öldüm. Hayır ya hayır ya hayır. Olamaz. 4 kupam gitti ne güzel. Bu sefer hesaplaşma açalım. Hesaplaşma güzeldir.
El Primo'yla El Primo'yu seçeceğim. El Primo güzel yani. Aa, karı seçti valla. Alırız. İkimiz de yani ikimiz de böyle kısa atış yapıyoruz ama alırız. İkimizin de ultisi atış. Bir yere atlıyorsun. Evet.
Bu da, bu da.
Efendim.
Tamam götümü göyden bayılaymadın.
Bayılmam.
Götümü de kudelidin.
Bayılmam. Bayılamam. Bayılmam.
Bayıldın.
Hoppa.
Bak bak.
Ah arkadaş herkes bana dalıyor.
Götümü ne? Götümü ne? Götümü ne onun?
Sus. Bana ne? Sus. Arkadaşlar ya. Öldü mü? Öldü mü? Öldürtmüyor ya. Öldürtmüş. Ah, canım gitti vallahi. Vallahi vallahi. Bla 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 bla. Ah vuruyor vuruyor vuruyor. Sen niye bana vuruyorsun? Şu Jesse var ya. Jesse'nin ultisini seviyorum. Ama ben de olunca seviyorum. O Edgar çok iyi ya.
Baba bu bir
Şöyle hop diye vurmak istiyorum. Gel lan. Ah vuramam. Ultisi var şimdi.
Geliyor.
Zaten uzun atış.
Geliyor.
Şöyle hop. Edgar Edgar ben gel valla. Oh. Çok zor biliyor musunuz? Ah 7 tane var. Öldüm. Edgar. Edgar kaç ne olur. Üstüm kupa gitmesin, birinci olalım. Hadi kaç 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 kaç. Ultisi de var şu anda. Kaçması için daha çok yeri var. Ah doğdum. Şükürler olsun. Edgar sen nereye ben oraya artık. Ne yapalım? Ultisiz. Oo şuna vuralım vuralım vuralım. Ya hayır. Hayır hayır. Ultisini kastı valla. Canım 84 ne ya? Bu kadar can mı olurmuş? Edgar öleceksin kral. Kral. Ah öleceğim. Öldüm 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 öldüm. Öldüm. Vallahi da öldüm. Billahi de öldüm. Neyse ultisi ah. Yaktı beni ulti. Yaktılar beni bu. Jesse Jesse. Jesse Jesse. Ben hemen dalacağım bu sefer sanırım. Hoppa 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 hop. Ultim yok. Öldüm o yüzden. Ah ikinci olduk ya. Nasıl? Neyse iyi. İkincilik de bir iyi. Tekrar oynayalım. Oyna. Oyna oyna oyna. Çıkmasın. Bakalım. Bu turdan sonra videoyu kapatacağız. Video bitecek. Hadi bakalım. Belki devam ettiririm. Bilmem. Tekrar aynaya dokunursa devam ettiririm.
Vur vur vur. Aldık. Canım 1000 olması lazım. Böyle birazcık ölümsüz gibi <laughs> olmam lazım. Ama ölürsem de çok fena olur. Şöyle bir şey bakalım, tamam. Ah. Zor. Bir dakika, zıplama yerine geçelim. Bir şey olmaz. Ne oldu lan? Oha. Tabii yer değişimi oluyormuş. Nerede bir? Beni ultisini kasacak biliyordum. Ben de o yüzden onu kovalamak istemiyorum. Aha, Edgar ölmüş arkadaşlar, dondum bir anda. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Nasıl dördüncü oğlum ya? Hayır Edgar. Özür dilerim Edgar. Ücretsiz yere gidelim birazcık bak. Rozet paketi, ücretsiz kutu. Hayır. Hayır almıyorum. Ay çok tatlı değil mi? Tekliflere geçelim. Fırsatlar, şöyle bir parasını alalım abimiz. Parayı aldık. Kostümlere geçelim. Güzelmiş. Dükkan. Oh, şunu alacağım abime de. Şu nasıl? Ay oynayamıyorum. Şimdi arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.